Ladies and gentlemen, are you ready?
Dostlar, yeni bölümden herkese selam. Hotfix, beklenen hotfix'imiz geldi. Şimdi onu şöyle sizle birlikte bir inceleyelim. Biz reloc attık, patchleri falan attık, her şeyi ayarladık. Sizlere anlatayım. Sabah CR'leri güncellendi. Prime saatlerinde tüm joblara göre kill sayıları onlara göre ayarlandı. Asay'da %5 drop bonus eklendi. Bundan sonra muhtemelen biz de Asay'ı kullanacağız. Base var etkinliği geldi. Auto mining gemlerinde %25 olan bu 500-500 kırıyorduk ya, o %35'e yükseltildi. Maneş var etkinliği sağlandı. Bugün giremedik biz ama olsun. Troll ailesinden gelen CZ'de farm yaparken Weapon Breaker'ların tamamı artı 6 olarak güncellendi. Bifrost'taki yaratıklarına Crows materyal droplar arttırılmış. Bifrost CR'leri 2x, Runar var CR'leri 2x olarak güncellendi. Master Stone ve Party Master Stone'daki X tüpleri 2 kat olarak arttırıldı. Akara materyalleri ve Akara Box bu pazarı kapatılmış. Bu çok iyi bir şey. En azından parayla satıyorduk biz ya da kırıyorduk. Aynı şekilde kim kaça koyuyorsa koysun. Hafta sonlarında %250, %25, Allah söyletti. <laughs> %25 drop ve X etkinliği olacakmış. Bu daha mantıklı olur. Mad Class'lardaki 62, yani level olarak 62 olarak başlayacağız bildiğim kadarıyla. Hiç girmemiştim buna. O War Flash, DC Flash, X Flash, bunlar sağ tıkla etki. Bu güzel olmuş. Shozin arıyorduk. Artı 3 takılarda 3 GB ile ya da artı 2 takırayı da %7 şeklinde çevirebiliyorsunuz. Yanma ihtimali de var dostlar. Biz muhtemelen bunu ileri dönemlerde deneriz. Artı 0 akara takıları da kırabiliriz. %50 ihtimal. Hatta o şu anda var, birkaç tane ezik takım var. Onları kırarız. Artı bir takı kırdırma aktif edilmiş. En fazla 1K cash atıyor. Legit Random Chest'ten 40 tane verirseniz bir tane Boost Chest veriyor. Bu Boost Chest'indeki mantık da şu. Şöyle tıklayalım, açılacak. Dragon Egg, Mithril Box artı 6 ve Krowaz Box Event olarak veriyor. Bunda muhtemelen Krowaz materyalleri çıkıyor. Çok az ihtimalle de Krowaz silahları çıkıyor. Her Kareksa bosslarından çıkan Mithril'ler artı 5 olarak güncellendi.
Ve %100 Talisman Upgrade Scroll. Yani talismanı bastığımız o ezik takılardan gelmiş oluyor. Half Dragon keza aynı. Shadow, ha bak bu güzel olmuş. Trina vesaire dropları yükseltilmiş. 5M drop'u kaldırılmış. Bu çok güzel bir haber. Bundan sonra Delos Weapon materyalleri ve Dark Material materyallerini 1M'e kırdırabiliyoruz. Diğerlerini de Silver Bar'la kırıyoruz. Şu çok güzel olmuş. Buna Akara Iron Neck ve Akara Iron Belt eklenmiş. Bunu biz biriktiriyorduk arkadaşlar. Hatırlarsanız ufak ufak gidiyoruz. Kutu kırdırma etkinliği var. En fazla kutu kırdıran 5 arkadaşa 1500 AB olarak gelecek. Şimdi şöyle 500 tane Black Gem kırdırdığımız varsayarsak %35 ihtimalle Mining Box 2x olmuş, güzel. Earth Element ya da Nightmare Element ya da 350 cash verecek. Bu arada 4 Nisan'da akademi var. Benim videomu izleyip yeni başlayan arkadaşlar oluyor. Oynamak isteyenler oluyor. 4 Nisan'la 14 Nisan arasındaki akademi muhtemelen %400 olarak güncellenecek. Detaylarını zaten akademi açıklandığında sizlere anlatırım. 4 Nisan'da görüşelim arkadaşlar akademide. Başlayacak arkadaşlar varsa bize yazsınlar, en azından yardımlaşmalı bir şekilde sizleri de bu oyunu tutunduralım. Neyse arkadaşlar, parti MS'lerimiz vardı, bayağı kasmıştık. Şimdi onlara geçelim. Dostlarım şöyle güncelleme gelene kadar girmeyeceğimi söylemiştim. Şöyle kaç tane? 5, 6, 12 tane parti MS'miz var. Rap basmak için GB alacaktım ama almaktan vazgeçtim. Şu MS'lere bir şöyle bekletelim, üzerimize girelim. Yan çarımızı bir sokalım. Bakalım 12 tane MS'den ne drop alacağız. 14 tane paramız var. Yan çarımızı sokalım. Hadi başlayalım. Dostlarım şöyle büyük zorluklarla MS'yi bitirdik. Şöyle ortalama bir tanesini sitede hiç drop alamadık. Öyle söyleyeyim size. 12 GB rap basmamız için yeterli olan parayı kastık. Şöyle Maradona geçelim. Bir bakalım. Sembol satan var mı? Sembol satan yoksa direkt alır çekeriz arkadaşlar. Rap basarken kayıt açarım. Dostlarım buyu var, seli yok. Ben de aldım, artık yapacak bir şey yok. Buyu Rabbit item dedik. Use Rabbit, karakter Rabbit ve Rap 14 olduk. Şöyle karakterimize Son bir rebimiz kaldı. Onun için de şöyle 120 milyar mı? Böyle bir eks istiyor. Şimdi şöyle emeklerimizle biriktirdiğimiz 150 tane eks taşı var. Aslında bir hesap yapayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle kayıt alamadım. Üzerimizde son 7 GB gibi para kalmıştı. Şöyle şunları basalım. Diğer meselelere gireceğim. Eks taşların tamamını kırdık. Şöyle %30 yaptı. %60'lık bir kesim kaldı. Onu zaten MS kasarken çıkartacağımızı düşünüyorum. Şimdi yeni gelen güncellemeyle şuradaki MS'lerden ne alacağız? Bir ona bakalım dostlar. İlk MS ile başlayalım. Son boss'u keseceğim zaten. Şöyle bir son boss'u bir keselim bakalım. Ne alacağız? Eks taşı alamadık. Şöyle seri seri girelim. Bu arada arkadaşımızla da görüşüyoruz. 9 Phoenix için. Helenit bir miktar para artı Holosko verdim derken ilk taş çıktı. MS kasarak da X'e gidebiliriz. Hadi bakalım inşallah. Oh güzel, 2 tane oldu. Dostlar şöyle yapalım. Tüm MS'lere gireyim. En son hepsinin drop'unu göstereyim. Dostlarım şöyle güzel bir arkadaşımız da başlamış server'a bizim sayemizde. Bir YouTube'a selam yollasın. Şöyle 5 tane X taşımız oldu tekrardan. Onları da kıralım şöyle X tüplerine. Acaba 500 X tüpleri ne zaman gelecek ya? Çok merak ediyorum. Şöyle 250 250 kıralım. Son bir tane kaldı. Şöyle %33 olduk ortalama. Şimdi şu takıları. Aa, burada bir tane mesle kalmış. Onu da şöyle hemen patlatalım. Arkadaşımıza soralım eksik bir şey var mı? İhtiyacı olan elimizde. Aa, bir şey daha geldi, güzel. Onu da kıralım. Sonra gidelim. Tüm gemleri sipere çevirelim. Ondan sonra yine MS kasmaya devam dostlar. Dostlarım şöyle kalan GB'mizin bir kısmına box aldım. Belki buradan bir 170-180 M gibi bir şey kıtlarız.
Şunu atalım. Hadi bakalım ne çıkacaksın acaba? Aa, <laughs> çok iyi. Neredeyse bir GB'sini aldık. Şöyle burayı bir atalım. Şimdi Phoenix 5, Serpent, White Tiger. Bunu atacağım dostlar çöpe. Bir GB attın ya şimdi hiçbir şey atmazsın. Evet ben biliyorum. Diana diğer at, Raptor şu dursun. Serpent 5, Diana diğer 5. Serpent 6'ymış, özür dilerim. Şöyle. Şu artı 5'leri bir sallayalım artı 6'ya. Şöyle aldık. White Tiger geçti. Serpent'e geç. Geçmedi maalesef. Şimdi şöyle sıradan 7 atalım. İlk itemimiz 7 oldu. O ikinci de 7 oldu. Güzel. 2, 4, 6, 7 tane daha bu alalım. Maşallah. Maşallah vallahi akıyoruz ha. White Tiger'lar geç. <laughs> Şansa bak. 4 tane itemimiz var. 4 tane bir 8 alır mıyız ya? 8. Şunlardan bir tanesi 8 geçerse en azından Priest'imizin eline takarız. Bence bir tane 8'imiz var burada ya. Hadi oğlum. Geldin. Bence geldin ya. Maalesef arkadaşlar basamıyoruz. Şunları bir bankamıza atalım. Şunlardan var mıydı? Ha şöyle bir de 8 tane quest deneyelim. 7, 8. Quest'ten en azından bir bow tarzında falan bir şey yaparız. Bunlar %50.
Vay vay vay. Vallahi var ya. İyi. 7 geçersen 8 atarız. Hatta 2 tane alayım. Boz dursun. Gel. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şu GB'mizi harcamadan bir bankaya atalım. Şunları alalım. Aslında şu gemlerimiz de birikmiş. Şöyle birleştirelim. 500 500 şöyle birikmiş. 135'e çıkartıldı bu arada. Vay, mining box. Oğlum at bir şey be. Valla bir tane yert element atsaydın keşke. <laughs> Bundan neler atabiliyor? Bize en kötüsü atmıştı. Bir GB atsa keşke. Ultra göğe earring. İyi, 4 tane de buradan spell geldi. Spellimiz kaç tane var bir bakalım. İyi, 340 tane falan olmuş. Bir 1000 tane yaparız muhtemelen, akademiden sonra deneyebiliriz dostlar. Şimdi CZ'ye geçelim. Dostlar şöyle normal parti meseleleri bitirdik. Takılarımızı alalım. Bir tane mitril fragment geldi. Şimdi şunu da atalım. Şunları bir çevirelim. Dursun üzerimizde. Reb için biriktiriyordum ama şimdi albayın bir vurdumlaşması var. Ona geçeceğiz. Şöyle diğer meseleleri de bitirelim. Taşlar, şu takıları da spele çevirelim dostlar. Ondan sonra yolumuza bakalım. Arkadaşlar şöyle güzelce videomuzu kapatalım dedim. Şu güzel kardeşimiz sağ olsun. 25 tane Priest, 18 tane Mage, 64 tane okçuyla şöyle geldiler. Şu kardeşimiz de şöyle bir manuel olarak şöyle yapalım, seni bir kör edelim. Ya kaç işte, kaç kaç. Arkadaşlar bana kızıyorsunuz da bakın yani oynadığımız, vs attığımız adamlara bakın. Yani okçudan kaçıyorsun. <laughs> Gel paşam, gel gel gel. Gel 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 oğlum, gel gel. Korkma. Gel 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 güzelim. Gel, hiç acımayacak.
Hayır, onu ben almak istiyorum. Hayır. Bu keyfi bana verin. Neyse. Videoyu da bu Good Army kardeşimizin yaptığı şöyle veletliklerle kapatalım. Kendisi de takipçimiz zaten. Videoya çıkması için elinden geleni yapıyordu. Videoyu almıyorduk. Böyle bir ezik halini video almış olduk. Şu anda rap kasıyorum. Muhtemelen bir sonraki videomuzun başlangıcı rap 15 olduk <laughs> olarak başlayacak. Tüm Müslüman aleminin de bayramını kutluyoruz. Discord'un diğer tarafında da asıl FarmerTube Gaming var. Bir şey söylemek ister misin çiçeğim?
Herkese iyi bayramlar diliyorum. İnşallah gönüllerinden geçtiği gibi sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirirler.
İnşallah. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. İlk bayram harçlığımı bugüne kadar <laughs> almamıştım ama HomekoWorld sayesinde 500 TL bayram harçlığımızı da bize yayıncı olduğumuz için vermişler. Keseleri dolu olsun. Birlikte en güzel bayramları olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.